İhracat destekleriyle ilgili firmalarla görüşürken veya verdiğimiz seminerlerde, eğitimlerde karşılaştığımız kişiler bize genellikle şu soruyu soruyorlar. İhracat destekleri gerçekten alınabiliyor mu? Tabii ki alınıyor. Devlet kaşıkla verir, kepçeyle alır gibi bir inanış var. Biz eğer gerçekten yapılması gerekenleri doğru bir şekilde yaparsak, izlememiz gereken süreci doğru bir şekilde izlersek gerçekten bu destekleri tam olarak alabiliyoruz. Biz bunu defalarca yaşadık. Çok zor zamanları da gördük. 2010 yılından beri özellikle firmalara bu konuda danışmanlık yapıyoruz. Çok kritik zamanlardan geçtik. Birçok krizler gördük. Birçok sıkışık dönemler yaşadık ekonomi olarak. Bu süreçlerde bile desteklerle ilgili herhangi bir aksama olmadı. Çok kritik dönemde belki gecikmeler oldu ama onun dışında hatta şu güveni veriyoruz. Biz bugüne kadar destek başvurusunda bulunup da gerçekten alınabileceğinden emin olarak başvurusunda bulunduğumuz hiçbir desteğin reddedildiğini yaşamadık. Hiçbir firmamızda yaşamadık. Bunun ötesinde bizim hesapladığımız tahmini olarak, tutar olarak hesapladığımız tutar dışında da bir tutar gelmedi bize. Geldiyse de yanlış hesaplanmıştır, düzeltildi. Bu son derece net, son derece güven duyabileceğiniz bir sistem. Ticaret Bakanlığı bu konuda yıllardır çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Uzmanlar da son derece eğitimli, son derece profesyoneller. İhracat konusunda herkes bilgili, fazla deneyim oldu. Doğru yorumlama ve doğru yaklaşımı her geçen gün geliştirerek devam ettiriyorlar. Bu yüzden siz de güvenerek destek başvurularında bulunabilirsiniz.